Bugün çok farklı bir ortamdayım. Yaklaşık 35 yıldır ben Iğdır dışında yaşıyorum. Ancak ığdırhaber.com, azerhaber.net aracılığıyla Iğdır'daki sosyopolitik gelişmeleri, kültür ve sanat çalışmalarını yakından izliyorum. Bizim oradaki çalışmalarımız zaten genelde kültür ve sanat ağırlıklarıyla ilgili olur. Şimdi Iğdır'da son zamanlarda tabii ki kültür ve sanat alanında epeyce değişiklikler var. Ama bugün benim içinde bulunduğum bu ortam gerçekten çok farklı bir ortam. Yani gurur duydum bunu yapan arkadaşlarımızla. Başta Coşkun Bey olmak üzere buraya katkı veren tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Burada gerçekten Iğdır'ın geçmişine, tarihine, medeniyetine ait bütün var olan maddi ve manevi kültürlerin hepsini toplamışlar, başarmışlar bence. Zaman içerisinde ben daha da geliştirileceğine inanıyorum. Şimdi hepimizin bildiği gibi milletlerin maddi ve manevi kültür varlıklarıyla kendini ön plana çıkarır. Dünya tarihinde söz sahibi olur. Şimdi Iğdır'ın maddi ve manevi kültürleri burada gerçekten toplanılmış. Ben de katkı olsun diye elimdeki kendi yazmış olduğum Azerbaycan Türkçesinden Anadolu Türkçesine çevirmiş olduğum kitapları, bir de Azerbaycan eski Cumhurbaşkanı Sayın Ali Hasanov Bey'in kendi yazdığı kitaplardan buradaki kütüphaneye hediye etmek üzere getirdim. Çünkü burada canlı bir kütüphane var, canlı bir müze var ve canlı bir tarih var. Ben emeği geçen tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Bunların geliştirilmesini diliyorum ve eminim ki bu çok daha ileride çok daha güzel şeyler yapacaktır. Çünkü maddi ve manevi kültürün ardından ekonomik katkılar ortaya çıkar. O şehre ekonomik katkı olur ve o ekonomik katkının marjinal değeri, katma değeri çok daha yüksek olur. Buranın ileride Iğdır ekonomisine çok daha geniş bir şekilde katkı yapacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, Coşkun Bey'in tarafıma hediye etmiş olduğu İgdir Bey, bu M.Ö. 1. yüzyılda Iğdır'ımıza adını veren Oğuzlardan İgdir Bey'in bir maketi. Gayet de güzel yapılmış. Tebrik ediyorum. Bu hediyeyi şerefle, onurla alıp evimin en güzel köşesinde saklayacağım bu hediyesi için Coşkun Bey'e teşekkürlerimi tekrar arz ediyorum.
Köyündeki ata ocağına geldik. Burada çok eski eşyalar sergilenmekte. Dedelerimizin, nenelerimizin kullandığı tüm eşyalar burada. Burada hem tarihimiz yatıyor hem
Iğdır'ın Melekli beldesindeyiz. Burada mahalleliye destek olmak için çizimler yapıyoruz. Ben de kendim Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum. Buradaki çalışmaları çok beğendim. Daha önce hiçbir yerde, bir kasabada görmedim. Gerçekten sanata olan duyarlılığı ve saygıyı en iyi şekilde hissedebiliyorsunuz buraya. Hepinizi beldemize bekleriz.
Ben aktardım. Aslında Anadolu Türkçesine aktarmak diyoruz ama maalesef şu bondrol alırken çeviri ifadesini kullanmak zorunda kalıyoruz. Çeviri diyorum ama Azerbaycan Türkçesi ile Anadolu Türkçesi arasında bir şey yok. Yani sadece aktarma olabilir. Kitaplar benim. İşte Ölüm Ötesine Kaçış ilk romanımdır. Şirmemet ve Nora. Daha önce de Azerbaycan eğitim sistemiyle ilgili bu aslında tezimin bir parçasıydı. Sonra bunu bir kitaplaştırdım. Oradaki Azerbaycan'daki üniversitelerin, bizim YÖK'ün tanıdığı üniversitelerin kayıt şartları, oradaki konaklama şartları falan gibi ta Çarlık döneminden başlayan bağımsızlık dönemini içeren, daha sonra da işte şu andaki eğitim sistemini inceledim. Onu kitaplaştırdık. Son kitabımız çıktı. Maalesef henüz elime ulaşmadı. Buraya göndermişler. Yani büyük ihtimalle yarın falan gelecek. Bekliyorum onu. Iğdır'da Çocuk diye. O da yine Bulgaristan'dan Dobriç'ten göç eden bir bayanın hikayesi. Buraya gönderiyor. Orada işte çeşitli şeyler yerlerde çalışmış ve maalesef şu anda geri dönüşün yollarını arıyor. Orada biraz sıkıntılar var. Bir tane yeni bitirdim. İnşallah o da basılır. O benim öz bilgim diye bir şey. O da çeviri ama. Böyle bu üçüncü kitap oldu. Çeviri ve şey, kendi yazdığım olan. İki tane.
Hazırlığımız ama baskı yapıp baskı şartları nasıl olacak? Burada bulunmaktan mutlu olduk. Hocamı da tanımak çok güzel. Gayet güzel, şık bir şekilde düzenlenmiş. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Yani biraz formal konuşayım.
Merhabalar, ben Iğdır'ın Aralık ilçesinden Melekli kasabasındaki Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ne ziyarete geldim. Buradan Tuşat Atatürkmen'e selam gönderiyorum.
Güneşli Mahallesi'nden Sanat Sokağı'na geldik. Katkılarda bulunacağız. İhtişam halinde mahalleye falan hep katkı
Melekli Güneşli Mahallesi'nden <laughs> Sanat Sokağı'na geldik. Ve burada katkımız olsun diye burada boya gibi resimler yapıyoruz.
Bayanlar baylar.
Arkadaşlarımızla Aralık'tan Melekli kasabasındaki sanat sokağına geldik. Burada boyama çalışması yapıyoruz sokağımızı güzelleştirmek amacıyla. Burada çok güzel bir müze var. Arkadaşlarımızla çok eğlenceli bir zaman geçirdik. Çok eğlendik. Güzel bir gün oldu. Sokağı ve burada olan her şeyi çok beğendik.
Melekli'de bulunan Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ndeyiz. Burada bulunan her şey çok güzel sergilenmiş, kültürümüz özellikle. Aralık'tan geldik arkadaşlarla. Burada bulunan sanat sokağına yardım için geldik. Boyama yaptık.
Aralık'tan geldik. Iğdır Ataevi Kültür ve Sanat Merkezi'nde bulunmaktayız. Burada çok keyifli zamanlar geçirdik. Kültürümüzü tanıdık ve keyifli zaman geçirdik.
Merhabalar, biz Melek'te bulunan Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ne Iğdır'ın Aralık ilçesinden geldik. Buraları ziyaret ettik. Gayet güzel. Yani ilgililerin de